Ergen çocuğunla problem yaşıyorsun. Bir danışan örneğinde çalıştığımda şöyle bir şey gördüm. Ebeveyn çocukluğunda annesi tarafından çok kısıtlanmış. Aslında annesi çok titiz. Temizlik konusunda, düzen konusunda, giriş çıkış saatleri konusunda, yemek yeme konusunda her konuda o kadar titiz ki çocuğundan da aynı şeyleri bekliyor. Ve çocuğunun da bütün bu kurallara uymasını beklediği için çocuklardan bir tanesi bunu kabul etmiş ve boyun eğmiş durumda. Ve annesini mutlu etmek için annesinin koyduğu bütün şartları o titizlikle yerine getirmek için derslerine çalışmak, etrafı temiz tutmak, arkasından işte temizlemek, işten gelene kadar annesini memnun etmeye çalışmak, bütün o inceliklere uyuyor. Ama bu anne büyüdüğünde, yetişkin hale geldiğinde evleniyor ve evlendiği zaman çocukları oluyor ve çocuklarından bir tanesi bu durumla alakası yok. İnanılmaz dağınık, odası hiçbir zaman toplu değil, birçok ergende gördüğünüz gibi ve hiç düzenli değil. Akşam çıktığı zaman saatinde gelmiyor, hiçbir kurala doğru dürüst uymuyor ve sürekli bir çatışma, sürekli bir gerginlik ve annenin kaygı ve endişesi var ve bir türlü durumu anlamıyor. Duruma baktığımızda aslında hayatımızdaki kişiler sizin düğmenize basar ve sizi tetikler. Burada annenin aslında kendi annesini mutlu etmek için her şeye uymasına rağmen kendi çocuğunun neden yaptığını bir türlü anlamıyor. Çünkü aslında kendi annesinin bu beklentileri de normalin dışında aşırı baskı ve aşırı kontrolcü. Ve şu anda bu yetişkin anne de çocuğuna aşırı baskı yapıyor. Evet, tamamıyla onu bırakmak, tamamıyla istediği saatte gelsin, hiç çalışmasın, hiç toplamasın değil. Ama aşırı baskı da değil. İkisinin ortasında bir yer var. İkisinin ortasında bir denge kurulacak yer var. Bu anne aşırı baskı yapıyor ve çocuğu boğduğu için sürekli tartışma ve gerginlik yaşıyor. Bu anılara gidip anneyle çalıştığımızda, bu kayıtları düzelttiğimizde çocukla olan ilişkileri düzelmeye başladı ve çocuk da kendi disiplinini, hayatını yavaş yavaş annesinin istediği yöne doğru çekmeye başlayıp onu daha iyi anlamaya başladı. Kayıtlar düzeltilince kelebek etkisi, hayatlar düzelmeye başlar.